Bazen arkana bile bakmadan gitmek istersin. Öyle her şeyi bırakmana falan da gerek yok. Anılarını bırakabilsen yeter. Bakmayın öyle benim etrafımda çok insan dolandığına. Sırılsıklam yalnızım aslında. Hiçbir dilde söylenmemiş, hiçbir dilde yazılmamış sözler ve şarkılar içindeyim. Çünkü hiç gitmeyecekmiş gibi sevenler, hiç sevmemiş gibi gittiler de ondan. Biliyor musun? Bu aralar ellerim hep üşür benim. Doktor kansızlık der, ben sensizlik derim. Öyle bir çık ki karşıma, her baktığımda ilk defa görüyormuşum gibi, az kalsın ölüyormuşum gibi hissedeyim seni. Var mıydık? Belki biraz.